Bağırsaklarınıza iyi bakın, sağlığınızı koruyun. Bağırsaklarınız sadece sindirimi düzenlemekle kalmaz, bağışıklık sisteminizden ruh halinize kadar birçok önemli süreci de yönetir. Sağlıklı bir bağırsak vücudunuzu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir ve enerjinizi artırır. Bağırsak sağlığınızı korumak için beslenmenize dikkat etmelisiniz. Lif açısından zengin gıdalar, fermente ürünler ve probiyotikler bağırsak florasını dengeler. Aşırı işlenmiş gıdalar, fazla şeker ve stres ise bağırsaklarınıza zarar verir. Bol su içmek, düzenli egzersiz yapmak ve yeterince uyumak da sindirim sisteminizi destekler. Unutmayın, bağırsaklarınıza iyi bakarsanız onlar da size iyi bakar. Sağlıklı bağırsaklar mutlu bir yaşamın anahtarıdır.